Çakırbeyli Pazarı'nda fiyatları değerlendiriyoruz. Pazarda fiyatlar nasıl? Ne kadara satış yapıyorsun?
Biz uygun veriyoruz. Pahalı diyorlar ama hiç değil yani. Normal Aydın fiyatı, Aydın'da gidiyoruz aynı fiyatlarımız.
Yani bu ekonomi şartlarına göre normal.
Ucuz verdin satılıyor, pahalı verdin alan olmuyor kızım. İşte idare ediyoruz.
Çakırbeyli Pazarı'nda nasıl?
Zaten bir bu pazara geliyorum ben. Normal.
Valla yeni geldik. Şu an uygun gibi görünüyor.
Pazar fiyatlarımız çok güzel. Her şey normal.
Vatandaş gelip tercih ediyor mu burayı?
Ediyor. Burada herkes kendi ürettiğini satıyor. Dışarıdan böyle pazardan mal gelmiyor. Herkes kendi böreğinden, baklavasından, yumurtasından, tarhanasından, sarmasından hepsini yani aklına ne gelirse ürettiklerimizi satıyoruz.
Güzel bir pazar. Zaten kalabalık oluyor. Aydın'ın halkına hemen hemen geliyor yani hepsi.
Beğeniyoruz. İnşallah daha da çoğalır esnaflar. Destek vermek lazım.
Teşekkür ederim.